Efe bu ne? Böyle dönüyor.
Nasıl biliyor musun?
Nasıl anne?
Bunları alıyorsun, tamam mı? Burada geri sayım başlıyor. Buraya toplar.
Ee?
Toplar aşağı düşüyor.
Toplar aşağıya mı düşüyor? Ay dikkat et. E atsana biraz fazla top at hemen oraya.
Anne. Bir dakika, sana bir şey göstereceğim.
Ama önce onu merak ettim. Çabuk top at hemen. Kaç saniye kaldı?
otuz beş.
Eyvah bakayım. Çabuk at çabuk ot.
Anne sen de şuradan al. Şuradan.
Tamam hadi ben de atıyorum. Sen de at Efe. Çabuk at, hızlı at. Kaç dakika kaldı?
Burada yazıyor. on sekiz.
Çok az kaldı. Atın atın. Emir sen de at anneciğim. Hemen atın, hemen doldurun orayı. Aa içleri hep doldu Efe. Ne oldu annem, ne oldu Emir? Bir şey yok anneciğim, gel ben yanındayım. Kalk. Ben yanındayım. Efe kaç dakika kaldı? Vay çok güzelmiş.
Anne bak, asıl bombayı gösterdim.
E, efendim. Nereye?
Bak beni takip et.
Seni takip mi edeyim?
Emir gelme, dur. Anne.
Emir de çıksın, bir şey olmaz.
Ya nasıl anne, ta en yukarıya kadar.
En yukarıma Efe, oraya çıkamazsın. Emir sen çıkma anneciğim, bekle, orası abiler için.
Ama en üstte çıkamıyorum.
Neden?
Ya anne geliyorum.
Ya bir çık bakayım, çok merak ettim. Efe inanamıyorum sana.
Anne bütün haritayı görebiliyorum.
Bütün her yeri görüyor musun? Efe çok uzağa çıktın ama. İnebilecek mi oradan?
İnerim.
İn bakayım. Birinci kata indin. Şimdi ikide.
Oh, oh, oh.
Allah dikkat et. Üçü indin. Dörde in. Beşi indin. İşte bu kadar ya. Süperdin.
Bir de şöyle.
Öyle mi? Emin misin? Öyle biraz tehlikeli gibi anneciğim düşersen. Efe öyle çıkma annem. Öyle çıkma. Öyle çok tehlikeli anneciğim. Bak tehlikeli o. İyi değil.
Bir de şu da tehlikeli biraz.
Hangisi? Ona nasıl biniyorsun? Hani ama binemedin ki düzgün. Heh, bırak döndürsün seni, bekle.
O cadı.
Dikkat et Efe, iyi misin?